Günaydın herkese. Bir arkadaşım aradı, uzun zamandır görüşmüyoruz. Nasılsın dedim. İyiyim abi dedi. Sen nasılsın dedi. İyiyim iyiyim dedim. İyisin iyisin abi dedi. O ne demek lan dedim. Ya dedi paylaşımlarını görüyoruz, takip ediyoruz dedi. Gayet iyisin dedi. Oğlum siz manyak mısınız? Ben tiyatrocuyum lan. Ne yani ben şimdi prova alırken ne bileyim çok dertli ya da işte bir dram oynadığımda ve bunun bazı sahnelerini çekip burada yayınladığımda siz beni dertten kederden geberiyor mu zannedeceksiniz? İyi. Travesti oynadığımda ne yapacaksınız? Bir eşcinseli oynadığımda ne yapacaksınız? Aha, Özgür abi tercihini değiştirmiş mi diyeceksiniz? Hasta mısınız oğlum siz? Bakın, eskiden bazı veliler giderlerdi, Google'a çocuklarının psikolojik durumlarını yazarlardı. Ya da şöyle işte ne bileyim çocuğum artık benimle konuşmuyor. Basarlardı enter'a, orada kadınlar yorum yapmış, psikologlar yorum yapmış. Çocuğunuz ağır depresyon geçiriyor. <gasps> Eyvah, ortalığı velveleye verirlerdi böyle. Benim çocuğum ağır depresyon geçiriyor, mahvoldum. Kardeşim bunu yapacağını çocuğunu alıp da bir pedagoğa götürsene. Gerçeği öğrensene. Yok, Google'da yazan her şey gerçek. Şimdi aynı şeyi insanlar üzerinde yapıyoruz arkadaşlar. İlişki videoları izliyoruz, aşk videoları izliyoruz, dizilerdeki sahneleri izliyoruz ve kendi ilişkilerimize böyle yön veriyoruz. Yani iki kişi sevgili olduğunda işte adam bir şey yapıyor, kadın oturuyor düşünüyor. Bu bana bunu niye yaptı? Ha, ben şunu şurada görmüştüm, bu yüzden yaptı. Demek artık beni sevmiyor ha. İyi o zaman ben de ona bunu yaparım. Kendi kendimize düşünüp, kendi kendimize karar verip, kendi kendimize uyguluyoruz. Bir sorma gereği dahi duymuyoruz. Bunun nasıl bir tehlike olduğunu farkında mısınız siz? Komşuluklar bitti, arkadaşlıklar bitti, ziyaretler bitti, ilişkiler bitti. Herkes kendi başına yorum yapabilme hakkına sahip oldu. Kimse kimseye bu neden diye sormadı. Sormak istemedi. Sormayı düşünmedi bile zaten. Arkadaşlar buradaki paylaşımlar kimsenin psikolojisini belli etmez. İnsanlar hoşlarına giden şeyi paylaşır. Başkalarına faydası olacağını düşündüğü şeyleri paylaşır. Toplum olarak yalnızlaştırılıyoruz. Her şeye kendi başımıza karar verebildiğimizde başkalarının kararlarına saygı duymamaya başlarız. İşte bu da bizi yalnızlaştırır, kimsesizleştirir. Bizim kararlarımıza saygı duyan, onaylayan insanları desteklememizi ama onaylamayıp alternatif yaratanları da terk etmemize sebep olur. Neyse, mutlu bir gününüz olsun. Umarım bu bir uyanış olur, bu bir farkındalık olur.